Fizibilite etütlerinin son aşaması olan hukuki kararların alınmasında nasıl bir yol izlenecek, bu etütler nasıl hayata geçirilecek, daha doğrusu planlanan, düşünülen ve fizibilitesi hazırlanan yatırım nasıl hayata geçirilecek, bununla ilgili çalışmaları, bundan sonraki derslerimiz bununla ilgili. Şimdi buradaki birleşmeler ve devralmalar var. Bildiğiniz gibi bazı şirketler birleşmekte, bazı şirketler de devralarak hayatını devam ettirmektedirler. İşte aslına bakarsanız hiçbir şirket yok olmuyor. Sadece adı değişiyor, yöneticileri değişiyor, sahipleri değişiyor, sistemi değişiyor, yönetim felsefesi değişiyor, bakış açıları değişiyor. Bununla ilgili bir takım değişimler söz konusu oluyor ve hayatına devam ediyor. Fabrikalar eğer teknolojisi eskiyip yeni mal üretemez duruma gelirse ya da üretimi çok pahalıya mal olur, teknolojiye yenilir duruma gelirse bunlar ne yapıyor? Burada değişimler söz konusu oluyor. Şimdi bu nedenle hukuki olarak işletmeler kurulurken bildiğiniz gibi adi ortaklıklar şeklinde kurulabilir. Daha doğrusu ilk işletme şahıs işletmesi şeklinde yapılabilir. Daha sonraki şahıs işletmeleri adi ortaklıklara döndürülebilir. İşte kolektif ortaklıklar olabilir. Daha sonraki aşamalarda limited şirket olabilir ve anonim şirket olabilir. Artık anonim şirket olursa o şirketin profesyonel bakış açılarına sahip olması gerekiyor. Ancak özellikle tarımda şirketleşme ya da tarımın bir üst aşaması olan tarımsal üretimde, tarımsal üretimin değerlendirilmesinde, şirketleşmede daha çok limited şirketler kullanılmaktadır. Limited şirketlerin aile işletmelerinde, aile birleşmelerinde, ailenin belirli fertlerinin şirket ortağı yapılması şeklinde bir yapısı söz konusu olmaktadır. Bunun dışında şirketler ya da işletmeler tümüyle devralınabilmektedir. Yani başka bir parasını verilerek devralınabilmektedir. Bu birleşmelerde ve devralmalarda bir takım kurallar, uygulamalar, sistemler söz konusu olmaktadır. Bir de şunu unutmamak gerekiyor. Ülkenin yatırım kapasitesi, yatırım yapma eğilimleri, yatırıma yönelmesi ülkelerin gelişmişliğiyle eş orantılı değerli arkadaşlar. Eğer yatırım varsa üretim var demektir. Üretim varsa ilerleme var demektir, gelişme var demektir. İlerleme ve gelişmenin bir aşaması da fertlerin gelişmesidir. Yani devletler gelişir, tabii şirketler geliştikçe devletler gelişir, devletler geliştikçe devletlerin de gelişmiş ülkeler sınıfında yer alması söz konusu olabilir. Yani dünyada böyle bir yapı vardır. Aslına bakarsanız Amerika Birleşik Devletleri çok gelişmiş bir ülke olarak görülür. Ama Amerika Birleşik Devletleri birçok yerinde inanın çok ilkel şartlarda yaşayan insanlar da vardır. Amerika Birleşik Devletleri'ni güçlü kılan şirketleridir. Güçlü şirketleridir. Büyük hasılalar elde edilen, satış gelirleri elde eden şirketleridir. Uluslararası arenada faaliyet gösteren şirketleridir. Yani bir ülkenin şirketleri, işletmeleri güçlüyse o ülke güçlüdür. Elbette kişiler önemli ama kişilerin birlikte iş yapabilme kapasitesi, profesyonel düşünebilme kapasitesi, hakka, hukuka riayet eden düşüncesi önem kazanmaktadır. Türkiye'nin çok büyük bir potansiyeli vardır. Türkiye'de arkadaş diye bir kavram vardır. Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu arkadaş kavramıdır. İnsanlar birbirine güven üzerine dayalı, güvene dayalı bir ekonomik faaliyet yürütmektedirler. Ancak güvene dayalı faaliyet çeşitli nedenlerle kesintiye uğramakta ve bunun sonucu olarak da çeşitli hukuki problemler meydana gelmektedir. Yazılı kavramlar, yazılı anlaşmalar ülkemizde çok yaygın değildir. Yani biz yazmak yerine konuşmayı yeğleriz. Konuşurken de çoğu zaman anlamasını bekleriz. Yani kişinin bizi anlamasını bekleriz. Ya da karanlıkta göz kırparız. Bizim karanlıkta göz kırptığımızı görmesini isteriz. Oysa ki bizim karanlıkta göz kırptığımızı nereden bilecek? Bu nedenle açık olmakta, açık konuşmakta ve büyük pazarlıklar sonucunda veya kesin pazarlıklar sonucunda yazılı olarak yapmakta ortaklıkları, şirketleri, işletmeleri yazılı yapmakta büyük fayda vardır. Zaten inancımız gereği de yazılı yapmak, anlaşmaları yazılı yapmak gerekmektedir. Bu bir zorunluluktur değerli arkadaşlar. Ya söz uçar, yazı kalır diye bir kavram da yine bizim sözlerimiz arasındadır. Ancak ne hikmetse yazmak biraz gücümüze gitmektedir. Ortaklıkları, anlaşmaları yazmadan sözlü olarak anlaşma yaparak hadi bakalım arkadaş birlikte yapalım. İnanın hukuki sistemi kilitleyen davalar, haciz, iflas ve birçok davanın ana unsuru arkadaşlıktan kaynaklanıyor. Samimi arkadaş, araya para giriyor, para girince işler bozuluyor. Bu nedenle para girmeden önce ne girmesi gerekiyor? İşin içine anlaşmalar, sözleşmeler girmesi gerekiyor. Şimdi birleşme ve devralma stratejilerinde bir ya da daha fazla işletmenin ortak amaçlar doğrultusunda bir araya gelmesi ve bir işletme halinde faaliyet göstermesine biz ne diyoruz? Birleşme diyoruz. Birleşme ve devralma kavramlarının esas unsuru alacak ve borçlarla birlikte tüm mal varlıklarının birleşmesidir ve bir işletmeler arası işbirliğinin birleşme ya da devralma olarak nitelendirilebilmesi için işletmelerin tek bir işletme yararına ekonomik ve hukuki bağımsızlıklarını yitirmeleri söz konusu olmaktadır. İki farklı işletme tek bir işletme oluyor. Dolayısıyla birlikte ne yapıyor? İş yapıyor. Bugün zincir marketler dediğimiz marketlerin esasında ne vardır? Birbirini dengeleme unsuru vardır. Bunu daha önce de söylemiştim hatırlarsanız. Diğer dersleri izleyen arkadaşlarımız da bunu da söyledim. Eğer işletmeler birbirini dengeleyebiliyorsa zincir marketler neden başarılı oluyor? Çünkü birbirini dengeliyor. Birisi zarar ederse öbürü kâr ediyor. Dolayısıyla bir dengeleme söz konusu oluyor. Bir perakende zincirinin, bir uygulamanın ya da aynı düzeyde faaliyet gösterme sisteminin yaygınlaşması, böylece işletmeler arası işbirliğinin gelişmesi söz konusu olabilir. Birleşme ve devralmalarda bir elin nesi var, iki elin sesi var mantalitesi, sistemi çalışmaktadır.
Hissedarlara kazançlı yollar ortaya çıkmaktadır. Kaynaklar bir araya getirilmektedir. Kaynaklar yeni üretimlerin, Ar-Ge'nin, yeni ürünlerin ortaya çıkmasına neden olmaktadır. İşletme mantığının daha doğru algılanmasına, yönetilmesine imkan vermektedir. İşletmeler profesyonel yöneticilerce yapılmaktadır. Hatırlayanlarınız vardır, 2000'li yıllarda Türkiye'de bir holding furyası ortaya çıktı. Birkaç şirketi bir araya getiren holding kurdu. Büyük sermayeler getirildi. Nereden? İşte çeşitli ülkelerden, yurt dışından çok büyük sermayeler geldi. İşte birçok holding kuruldu. Endüstri Holding, yok Kombassan Holding, İttifak Holding, bilmem ne holding. O kadar çok holding kuruldu ki holdingler furyası meydana geldi. Hatta Endüstri Holding Konyaspor'a ne yaptı? Bir ismini verdi. Bir dönem Konyaspor Endüstri Holding'le anılır hale geldi. Yani bir spor kulübünü finanse edecek kadar paralar getirdiler. Birçok işletmeyi bir araya getirdiler. Tek bir işletme şeklinde güçlü yapılar oluşturdular. Ancak bu işletmeler profesyonellerce yönetilmediğinden dolayı, yönetilemediğinden dolayı ne oldu? İşletmeler zarara uğradı. Oysa ki bu birleşmelerin sonucunda bağımsız, hiç birbiriyle alakası olmayan bir yöneticinin, profesyonel yöneticinin orada faaliyet göstermesi gerekiyordu. Ancak böyle bir şey söz konusu olmadı. Size başımızdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Bir zamanlar Afra vardı. Afra'da bir Kombassan Holding'in bir şirketi olarak, perakende zincir şirketi olarak Afra diye bir işletme vardı. Afra'da tabii süpermarket, birçok ürün var. Bir gün Afra'dan bir ayakkabı aldık. Ayakkabının 5 noktadan işte 5 noktalı ortopedik, işte ayaktan uzun süre ayakta kalmaya imkan veren bir yapıdaydı. Çok güzel, her şeyiyle mükemmel bir şekilde markalı bir ayakkabı, Ebru Kundura diye İzmir'de yapılan bir ihracat yapan büyük bir mağazanın ürününü aldık.
Sonra ayakkabının içinde bu saya dikişi diye bir dikiş var. Önünde böyle dikişler var. Dikişin içten atılan bir düğümü var. İçten atılan düğüm parmağa baskı yaparak orada parmakta şişmeye meydana getirdi. Yani birkaç yani 15-20 gün sonunda bunun buradan kaynaklandığını, ayakkabının içindeki yanlış saya dikişinden kaynaklandığını tespit ettik bir ayakkabıcı tanıdığımız vasıtasıyla. Bunu ben oturdum, bu aldığımız kunduranın şirketine yazı yazdım. Şirketten gelen cevap: o ayakkabıyı aldığınız yere götürünüz, ya isterseniz yeni ayakkabı alınız ya da parasını alınız. Tek cevap bu. Biz ihracat yapan bir firmayız, bir markayız. Biz ayakkabımızın arkasında, sonuna kadar ayakkabımızın arkasındayız. Ve lütfen bunu gidiniz, alınız. Gittik. O zaman Afra'ya, kardeşim aha adamlardan gelen mesaj. İşte ayakkabı, işte mesaj. Buyurun alın ayakkabıyı. Almadılar. Efendim biz ayakkabıyı ne yapacağız? Ya ayakkabıyı alın ne yapacaksınız yok. Adamlar, üreten firma diyor ki ben güveniyorum malıma kardeşim, bana gönder diyor. Ver parasını diyor. Ama o zaman o reyondaki kişi, o reyonun sorumlusu, yani ayakkabılardan sorumlu kişi ne hikmetse bir türlü ikna olmadı. Bizimle de görüşmedi. Sonradan öğrendik ki meğerse oradaki ayakkabı reyonundaki kişinin, oradaki yöneticinin, yani o reyonu yöneten kişinin şirketlerden birinin işte akrabası olduğunu öğrendik. Niteliği sıfır. Bakın bakış açısı ve bunu niye anlattım? Yani şirket yok şu anda. Onun için anlattım. Afra diye bir şirket yok. Ama battı. Niye battı? Bunun için zarar etti. Profesyonel anlayışı eğer birleşmelerin sonunda profesyonel anlayışı devam ettiremezseniz bunun karlılığını ya da hissedarların lehine kullanmanız çok mümkün olmaz. Bu nedenle birleşme stratejilerinde birleşme gerçekleştikten sonra yönetimin de profesyonellere bırakılması büyük önem arz eder arkadaşlar. Bir de devralma stratejisi var. Devralma stratejisinde Satın alınan işletme ya da işletmelerin tüzel kişilikleri sona ermekte ve bu işletmeler varlığını devam ettiren işletmenin kimliğine bürünmektedirler. Satın alan ve varlığını devam ettiren işletmeye devralan, birleşilen işletme, satın alınan, katılan işletmeye işletmelere de devreden birleşme işletme, birleşen işletme adı verilmektedir. Bununla ilgili dünyada da birçok birleşme söz konusu olmaktadır. Bir zamanlar Mobil Oil diye bir şirket vardı. Mobil Oil firması birleşti. Kimle birleşti? Mobil'le British Petroleum, zaten zannedersem BP birleşti. BP çatısı altında. Bakın dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi dünyanın en büyük şirketi haline geldi. Zaman içinde birleşmeler dünyada da oluyor, Türkiye'de de oluyor. Bir şirket başka bir şirketin bünyesine katılarak devralmalar söz konusu oluyor. Şimdi küçük işletmelerin kendinden daha büyük bir işletmeyi satın alması da söz konusu olabiliyor. Bazen işletmeler küçük işletme, büyük işletmeyi, büyük işletmeler küçük işletmeyi ne yapabiliyor? Alabiliyor. Eğer küçük işletmeler büyük işletmeyi satın alırsa küçük işletmenin borsada kote olmasına karşın büyük işletmenin borsaya kote olmaması ya da olsa bile hisse senetlerinin borsada yüksek maliyetler gerektirmeden elde edilebilmesi söz konusu olabiliyor. Yani bazen işletme çok büyük olsa bile 100 kişi, 200 kişi çalışan bir işletme ama bu işletme bir aile işletmesi bünyesinde kapalı bir kutu halinde ise borsaya açılamıyor, profesyonel bir yönetim sergileyemiyorsa başka bir küçük işletme bu işletmelerde ne yapabilir? Alıp kendi bünyesine katabiliyor. Küçük işletmelerin büyüklere oranla daha yüksek tutarda dağıtılmamış karları da olabiliyor. Bazen işletmeler sermayenin karşılığında ne dağıtıyor? Kar dağıtıyor. Ben diyor şu işletme, bu işletmenin karşılığında da bir işte şu kadar kar ettik, bu kadar kar etmenin karşılığında şu kadar da karı dağıtıyoruz diyebilir. İşletmeler bazı durumlarda karların hepsini dağıtmazlar. Bir kısmını yedek akçe olarak tutarlar, daha sonra kullanmak üzere. Buna da ne demiştik? İç finansman demiştik. İç finansman yoluyla da işletmeler ne yapmaktadır? Yatırım yapabilmektedirler.
İşletme hedeflere ulaşmada planların açıkça belirlenmiş olması ve seyrinin büyük işletme oranına daha umut verici olması küçük işletmelerin büyük işletmeleri yutmasına neden olmakta. Küçük işletmedeki yönetim birimlerinin temel işletmecilik fonksiyonlarında büyük işletme oranına daha kararlı ve aktif olması, küçük işletmelerin bazen hareketleri, küçük işletmelerin hareket kabiliyeti daha yüksek olmaktadır.